Gençler kendilerini farklı şekillerde ifade etmek ister. Özellikle de sosyal medyada. Şarkılar ise duygularını ifade etmek için çok kullandıkları bir yoldur. İşte tam da bu noktadan esinlenerek Coca-Cola kutularına ikonik şarkıların ağızdan ağza dolanan sözleri taşındı. Amacımız gençlerin şarkı sözlü Coca-Cola kutularını günlük paylaşımlarında duygu ve düşüncelerini anlatırken kullanmalarını sağlamak ve böylece gençler arasındaki marka beğenisini ve sevgisini güçlendirmekti. Stratejimiz şarkı sözlü Coca-Cola kutularını dijital ortamda erişilebilir kılarak kullanımı kolaylaştırıp gençler arasında yayılmasını sağlamaktı. Aynı zamanda da hangi durumlarda kullanabileceklerini hikayelerle örnek göstererek kullanımı teşvik etmekti. Kampanya mikro sitesinde yerleştirilen kutu görsellerinin kullanımını sağlamak için farklı reklam uygulamalarına kutu download fonksiyonları eklendi. WhatsApp video kurguları ile kutuları emoji olarak kullanım senaryoları yayınlandı. Eş zamanlı olarak tüm mecralarda kutu görsellerini yükleyebilme fonksiyonları oluşturuldu. Facebook yeni karusel reklam modeliyle kutu görseller yüklenmeye teşvik edildi. Büyük display reklam formatları üzerinde download, share ve view fonksiyonları kullanıldı. Hedef kitlemize ulaşmada ve kendilerini ifade ettikleri mecraların başında gelen mobil platformlar için pre-roll reklam formatına kutu indirme fonksiyonu getirildi. Kutuların üzerindeki şarkı sözlerinin etkisini arttırmak ve duyguyu tam anlamıyla aktarabilmek için Spotify ortaklığıyla hedef kitlemize kutularla beraber şarkısını da paylaşabilme fırsatı verildi. Özellikle etiket entegre edilerek paylaşımlar kampanya söylemine bağlandı.
Çalacak bir kapım yok. Bir yabancı şarkı gibi.
Kampanyanın sonunda hedeflenen etkileşim rakamının üzerinde performans elde edildi.